Türkiye, Baba Haber'den iyi akşamlar. Sevgili seyirciler, Türkiye büyük...
Stüdyomuza Savaş abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, bugün gerçekten çok derin konular var. Hep beraber burada
Trafik kazası e, taraflar tarafından e, doğrulanmadı. İddia şeklinde internet
doğrulanmadı henüz. Evet. Bir magazin duayeni burada.
öyle
Savaş Kalafat.
temsil ettiği her şeye, her değere saldırılar var.
Deyince ha, magazinci mi? Ha. Şimdi mesela bugün konuşacağız.
Benim lafımı kesmeyin.
Tamam.
Ee, bu adamlarla dedi ki e, bunları bu
Çalıştın da Banu Alkan'la.
Sen de çalıştın.
Evet, ben de çalıştım.
E, mesele yok o zaman yani.
Hayranım var ve bana çok öyle mesajlar geliyor ve ben asla
Bir dakika, bir dakika.
Kayyumlar, görevden alınan belediye başkanlarının.
Bir dakika ya. Hayır, ne demek istedin Savaş bana?
Soruyorum.
Murat zannediyorum kendi işi yapıyor.
Şaşırttın.
Ben Murat'ı çok severim, eski eski arkadaşım.
Bir butik oteli var. İyi akşamlar. Sevgili seyirciler. Sevgili seyirciler, bendeniz Savaş Kalafat, Business Channel Türk T V ekranlarına hoş geldiniz. Bugün bir yazar konuğum var. Mehmet Olgun. Mülhem diye bir kitap yazmış. Kalınca bir kitap. Kitap yazmak çok kolay bir şey değildir, onu söyleyeyim. Ben de kilometrelerce yazı yazdım hayatım boyunca. Binlerce kilometre yazı yazdım ama bir kitabım bile yok. Şimdi kitap yazmak için bir zaman ayırmanız lazım. İkincisi, kafanızın o kitaba hazır olması gerekiyor. Üçüncüsü, yazı yazmayı bilmek gerekiyor. Yazı yazmadan kitap da yazamazsınız, broşür de yazamazsınız. Belki mani yazabilirsiniz. Hani o da dilinizden çıkan sözcüklerle. Ama kitap yazdığınız zaman da bakın şöyle de kitap yazmak da boşuna değil. Bir amacı olması, hedefi olması lazım. Bir şeyi anlatması lazım. Yani sizin kitabınızı okuyan, bu kitabı mesela okuyan kişi bunun içinden ne çıkartacak ona bakmak lazım. Yoksa kilometrelerce yazı yazarsınız, içinden çıkarılacak bir şey yoksa ya sadece yazdığınızla kalırsınız. Onun için yazarlara aslına bakarsanız başka bir sorumluluk daha düşüyor. Mesela derler ki siz ne kadar çok kitap okursanız o kadar uzun süre yaşarsınız. Çünkü yazan insanın hayatını da aslında kendi hayatınıza katarsınız. Doğrudur, yanlıştır ayrı bir şey. Ama sonuçta yazarlar da birer ölümsüz biliyorsunuz. Çünkü fani olan bütün yazarların sonunda insanların öldüğü gibi onlar da ölüyor. Ama kitapları eser olarak kalıyor ve yaşatmaya devam ediyor. İsim olarak, cisim olarak ve fikir olarak. Mustafa Kemal Atatürk'ü düşünün. O yazdıkları, getirdiği devrimler, Biz hala onu yaşatıyoruz. Şimdi konumuz Mehmet Olgun ve yazdığı Mülhem adındaki şu kitabı. Bayağı da kalın. Şimdi Mehmet Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Siz e, aslına bakarsanız e, asıl mesleğiniz başka ama siz aynı zamanda yazarsınız.
Evet.
Bugün yazarlığınızı konuşalım. Yani o kısmı öbür kısmı başka zamana bırakalım.
Tabii ki.
Şimdi bu Mülhem'i yazarken bu süreç neydi? Ne kadar zamanda yazdınız Mülhem'i?
Şöyle, aslında bu kitabı yazmaya başlarken e, özel bir tarih seçtim. O da benim doğum günüm. E, yirmi yedi Nisan'da başladım yazmaya.
Kaç, hangi yıl?
E, bu yıl yirmi yedi Nisan'da başladım.
Bu yıl. Kaç günde yazdınız bunu? Ya da kaç ayda yazdınız?
Bir buçuk ayda.
Bir buçuk ayda yazdınız.
Evet. Bir buçuk ayda yazdım.
Yani cümleler, kelimeler ve içindeki şiirler çok hazır mıydı da siz oturdunuz bir buçuk ayda yazabildiniz?
E, sadece hazır olan şiirlerdi. E, hikaye, kurgu ve e, karakterler o bir buçuk ay içerisinde oluştu e, ve tamamlandı.
Şimdi bakın bazı insanlar vardır şu kitabı üç ayda okuyamaz. Siz bunu bir buçuk ayda yazdınız.
Evet. Evet.
Bu çok önemli bir şey. Şimdi bir de ben kitabın içine şöyle bir gözlüyorum. Okumadım kitabı, bilmiyorum. Burada bazı resimler var. Sevgili seyirciler bakın resimleri görüyorsunuz. Bunların her biri bu kitabın içindeki karakterler. Şimdi ben aslına bakarsanız şunu sormak istiyorum. Şimdi buradaki karakterler bunların hikayeleri değil bu kitaptaki. Bu kitapta bunu bir sinema filmi gibi düşünün. Sinema filminde nasıl e, bazı insanlara rol verirsiniz? Aslında kendi karakterlerini değil, senaryodaki karakteri anlatırlar, canlandırırlar. Buradaki kişiler de bu romandaki birer oyuncu hepsi. Bu ben ilk defa görüyorum. Yani ilk defa böyle bir şey rastlıyorum. Çünkü genelde yani başka örneği var mı?
Evet, çok fazla yapılan bir şey değil. E, yok. Yani bildiğim kadarıyla yok.
Yok. Bence yok. Ben çünkü hiç kimse de görmedim. Mesela burada e, küçükten büyüğe pek çok insan var. Bazıları mesela öğretmen, profesör, e, emniyet müdürü.
Emniyet müdürü var, genel müdürler var.
Evet. Şimdi e, bu şöyle de bir sıkıntılı tarafı var. Mesela siz bana gelseniz deseniz ki Savaş Bey sizin resminizi koyacağım. Kitabımda da bir karaktere siz e, hayat vereceksiniz ve e, o resminizle, cisminizle o kitaptaki karakteri aslında anlatacaksınız.
Hayat vereceksiniz.
Ben hayır derim. Çünkü bilmiyorum.
Evet.
Senaryonun ne olduğunu bilmiyorum. Yani anlatılan şeyin ne olduğunu bilmiyorum. Biraz tedirgin olurum ama siz mesela bu insanlara bunu kabul ettirdiğinize göre e siz o zaman hem senaristsiniz, hem yönetmensiniz, hem filmin sahibisiniz, yapımcısınız. Bir sürü şey.
Evet.
Şimdi bunun hikayesini biraz daha anlatın bize. Bu kitap nasıl doğdu? Hangi fikirden doğdu? İçinde ne anlatılıyor?
E, sosyal anlamda bir mesajı var mı?
Evet.
Bunları anlatın bize.
Şöyle aslında e, bu kitap şöyle doğdu. Uzun zamandır böyle bir şey yapmayı düşünüyordum ama işte e, iş hayatı e, çok fazla izin vermedi. E, pandemi dönemi aslında e, biraz e, şey de olsa, kötü bir söylem olacak da olsa bana biraz fırsat doğurdu bu konuda.
İnsanların daha çok e, böyle hijyen ortamında kaldığı ve kendine zaman ayırdığı dönem olarak mı gördünüz?
Evet, evet öyle gördüm. Ee, çok fazla da çalışamadık ee, birçok insanın olduğu gibi. Ee, böyle bir zamanda ben hani bu şekilde değerlendirmek istedim. Bu benim için fırsat oldu. Ee, ilk önce bir şiir kitabı çıkaracaktım. Ee, ama şiir kitabının hani çok fazla böyle ince, gözümü doldurmayan e, bir kitap olacağını düşünerek bu şiirlerin neden hikayelerini anlatmayayım dedim. Çünkü yazdığım her şiirin bir hikayesi var. Ee, elli beş tane şiirim var yaklaşık. Bu ilk kitabımda on beş tanesini kullandım. Ee, mesela e, kadına şiddet şiirim var, e, lösemi e, şiirim var. Mesela lösemi şiirimi hastanede beklerken koridorda gördüğüm lösemili bir çocuk ve babasını e, izleyerek yazdım. O anda yazdım. Kadına şiddeti yine e, öyle bir olaya karşı yazdım, o an yazdım. E, sokak çocukları şiirim var. Sokak çocukları şiirini de e, işte gecenin bir yarısı on bir buçukta evimin balkonundan manzara izlerken o soğukta kağıt toplayan çocuğu izleyerek ayakta yazdım, balkonda yazdım. Hepsinin bir hikayesi var. Sonra dedim ki neden insanlar da bu hikayeleri bilmesinler? Ee, öyle çıktık yola. Ee, kalınca da bir kitap oldu. beş yüz yirmi sayfalık bir kitap.
Aslında siz tabii gözlemlerinizle kahramanları seçtiniz.
Evet.
Sonra o kahramanların hikayelerini birleştirip kendine, kendinize uygun bir senaryo yazdınız.
Evet.
Yani aslına bakarsanız biraz da senaryo gibi bir roman oldu, doğru mu?
Evet.
İçinde sosyal mesajları olan ya da tenakuzları anlatan, yani açmazları ortaya seren, bunda sosyal e, anlamda bir karşılığı var.
Evet.
E, yani S T K'lar gibi e, burada şey e, bir takım kavramları ya da fikirleri ortaya koydunuz, doğru mu?
Evet.
Peki genelde sizin böyle böyle bir e, sosyal meselelere müdahil olmak gibi bir tavrınız, e, fikriniz var mı? Yani yapısal olarak öyle bir insan mısınız?
Ee, evet öyle. Ee, hatta işte lösemi ve kadına şiddetle ilgili e, şiirlerimi ben proje haline getirdim. Onların bestesi yapıldı, okundu. Klipleri çekilecek. Ya e, Servet Pekmezci e, isminde bir arkadaşım var.
Kim seslendiriyor onları?
E, o seslendiriyor ve Aykut Terzi e, aranjör arkadaşım. O da aranjesini yapıyor. E, ve dediğim gibi klibi çekilmesi kaldı sadece. E, o da çekildikten sonra e, sosyal medyada yayınlanacak.
Şimdi bakın ben size başka bir şey söyleyeyim. Biraz gerçeklerden bahsedeyim.
Evet.
Türkiye'de özellikle bu, bu aya kadar Yaklaşık iki yüz ellinin üzerinde kadın cinayeti var.
Evet.
Erkekler tarafından katledilmiş kadınların hikayeleri var. Nisan ayında kırk tane, ki Nisan ayının pandeminin biliyorsun e, içeride insanların olduğu dönem.
Evet.
kırk tane kadın cinayeti var bir ayda.
Evet.
Ve bunun yirmi tanesinin faili meçhul. Faili meçhul derken şöyle.
Evet.
Deniyor ki intihar etti, işte kendini şuradan aşağı attı, şöyle oldu, böyle oldu. Ama sonuçta kırk tane kadın hayatını kaybetmiş. Şimdi bunların, bunlarla ilgili yasama, yürütme, yargının içindeki kurallar, kanunlar ortaya çıkartılıyor. Ve kanunlarımız var. Avukatlara soruyorum, diyor ki muhteşem kanunlarımız var bu kadın hakları ile ilgili ya da kadınlara yapılan şiddete karşı haklar.
Hı hı.
Ama kadın cinayetlerinin önü kesilmiyor.
Evet.
Siyasiler çıkıyor, diyorlar ki biz kadın haklarının yanındayız. Kadınların e, gördüğü bu şiddeti ve kadınların e, hayatlarını kaybetmesinin karşısındayız deniyor. Şimdi siz bir yazar olarak, çünkü yazarlık aslında bir duygu adamı olmak demek.
Evet, empati yapabilmek.
Tabii. Şimdi bu yasalar mı yeterli, yeterli ya da yetersiz? Bu insanlarımızın mantıkları mı yeterli, yetersiz? Bu işin sorun şeyi nedir? Ana fikri nedir? Niye biz böyleyiz? Biz deliriyor muyuz? Yoksa delirdik de hastaneye mi gitmiyoruz? Yoksa bu işi nasıl çözeceğiz?
Şöyle, e, aslında hani ben bunu düşünerek biraz da yola çıktım. E, farkındalık yaratmak lazım insanlarda. Bunun e, bence en büyük sebebi de bu tür olayların e, bu kadar çok gün yüzüne çıkmasının en büyük sebebi de aslında e, çocukluktan gelen eğitimsizlik, travmalar.
Travmalar mı?
Çünkü çocuk e, sevgisiz bir ortamda büyüyor ve bu sevgisiz ortamda e, şiddet ona göre normal bir olgu oluyor. Kendisini ifade etmesinin, evet, kendisini ifade etmesinin tek yolu şiddet.
Hayatının normallerinden bir şey olarak karşısına çıkıyor. Öyle mi?
Öyle görüyor çocuk. Öyle büyüyor. Çünkü babası annesine bir şey yaptırırken şiddet uygulayarak yaptırıyor. Annesinin babasından korktuğunu görüyor ve erkek çocuğu olarak demek ki ben bir kadına bu şekilde davranmalıyım, bir korku imparatorluğu kurmalıyım ki e, sözüm geçsin, ileride iyi bir aile reisi olayım diye düşünüyor. Şiddet ona göre normal bir şey, o çocuğa göre. Ve onun çocuğu da böyle zincirleme olarak devam ediyor.
Peki, peki şimdi bu kitap ve pek çok yazarın yazdığı, bu konuda yazdığı kitap ne değiştirecek? Ne değiştirmeli?
A- Bu kitabı e, belki de o ortamın içerisinde olan e, bir çocuk okuyacak, bir genç okuyacak. Onda bir farkındalık yaratacak. Hikayemde şu da geçiyor, ikinci kitabımda geçiyor. Şimdi e, kitabın şu an evet yarısı, yani dörtte birini tamamladım diyebilirim.
Siz ikinci kitabı da yazıyorsunuz galiba, değil mi?
E, burada töre cinayeti işlemiş bir e, adam var. Ve bu töre cinayeti işlemiş adamın erkek kardeşiyle tanışan kitabın kahramanı var.
E, kitabın kahramanı e, bu töre cinayeti işlenmiş olan ilçede yaşıyor ve bunlar tesadüfen Kıbrıs Barış Harekatı hazırlıklarına karşılaşıyorlar. Orada töre cinayetini işleyen adamın kardeşi diyor ki, ben kendimi o aileden kurtardım.
Cemal Bey değil mi?
Evet, Cemal'in, evet, Cemal'in kardeşi diyor ki Savaş, ben kendimi o aileden kurtardım diyor.
elli bir doğumlu.
Çünkü ben kitap okuyordum ve o yaşadığım ortamın dışında da bir hayat olduğunu öğrendim. Ama abim kitap okumazdı. Tüm dünyayı yaşadığı o aile ortamı gibi görürdü diyor ve kitap okumanın aslında farkında olmanın ne kadar faydalı olduğunu ve bir insanın o ortamdaysa bile kendini çekip alabileceğini, kurtarabileceğini anlatıyor.
Şimdi bu kitabın adı Mülhem.
Evet.
Mehmet Olgun tarafından yazılmış.
Evet.
Mülhem ne demek?
Mülhem, ilham alınan anlamına geliyor. İçe doğmuş, evet anlamına geliyor.
İlham alınan.
Yani aslında kitaba o ismi vermemin sebebi şu.
Neden mesela?
E, kitabın kahramanı e, babasıyla ilgili e, kimsenin öğrenmesini istemediği bir gerçekle karşılaşıyor. Ve bu gerçeği kimsenin anlayamayacağı şekilde kaydetmesinin tek yolunun da şiir olduğunu öğreniyor. Bunu da yine o öğrendiği o gizli kutudan çıkan bir şiirle tüm sırrı çözmesiyle anlayabiliyor. İlham alarak şiir yazmasından dolayı tüm başından geçenleri, o yüzden Mülhem adını koymak istedim bu kitaba.
Valla Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Azerbaycan'daki kutlamalar sırasında okuduğu şiirin İran'ı nasıl karıştırdığını gördünüz herhalde, tahmin ediyorum. <laughs> Yani bu da işin e, şey tarafı, e, komedi tarafı.
Evet.
İran neredeyse nota verecek bize.
Evet. Şiir çok güçlü.
Cumhurbaşkanı Erdoğan. Şimdi aslında ona dayanarak başka bir soru soracağım size.
Evet.
Mesela sizin arkadaki kitap e, açıklamanızda diyorsunuz ki şiirin gücüne inanır mısınız? İnanır mısınız?
Kesinlikle.
Ne, şiir nasıl güçlü bir şeydir?
Şiir şöyle, şiir bir vatan savunmasında insanları cesaretlendirebildiği gibi bir sahtekarın e, minaresine diktiği bir kılıf da olabilir.
Ne yapar, ne yaptırır?
Mesela İstiklal Marşı bir şiir. E, eskilere gidelim, Mehter Marşı, marşları bir şiir. E, bununla birlikte tarihimizde görüyoruz.
Sözün gücü mü diyorsunuz?
Sözün gücü.
Evet.
Ama şöyle, e, eğer dediğim gibi şiiri yazan güçlü ve keskin bir nişancıysa tek bir kıtayla bir insanın ömrünün çeyreğini anlatabilir. Sadece tek bir kıtayla.
Çeyreğini anlatmaktan ziyade başka bir çeyrekte oluşturabilir diyorsunuz.
Kesinlikle.
Değil mi? Öyle mi?
Kesinlikle.
Yani sadece hem anlatmak, farkında farkına vardırmak hem de yönlendirmek.
Yönlendirmek için kullanılabiliyor.
Tabii.
Ki tarihimizde çok var. Özellikle Türkiye'de bu çok yapıldı zamanında.
Tabii. Ee, mesela Kaç şiiriniz var burada? elli beş şiirden bahsettiniz ama on beşini kullandınız bir.
E, on beşini kullandım, evet.
İkinci kitapta bir on beş daha mı gidecek?
Aslında şöyle, ikinci kitaba e, bir on beş tane daha gidecekti ama ben o elli beşin üzerine bir şeyler ekleme durumunda kaldım. Çünkü Kıbrıs'la ilgili, Kıbrıs Barış Harekatı ile ilgili hiç şiirim yoktu. Onun için yeni bir şiir yazdım.
Kıbrıs'ta dağın tepesindeki tankı gördünüz mü?
Yok, hayır, görmedim.
Gidin görün. O tank o dağın tepesine nasıl çıkmış? Ona da şiir yazılır.
Evet, yazılır.
Orada Türk askerinin gücü, azmi ve beklentisi, oradaki zulme uğrayan Türklere, e, Türklere nasıl yardım el, elinin gittiğini ve o tankın da o dağın tepesine nasıl tırmandığının hikayesi şiirle mucize tabii.
Mucizevi.
Başka, başka izahı yok.
Evet.
Yani mekanik olarak onu e, anlatamıyorsunuz, çözemiyorsunuz. Ama o tank o tepeye çıkmış. Böyle dimdik bir tepe. Tank çıkmış oraya kadar.
Evet.
Ve tankı orada bırakmışlar.
İndiremezler çünkü onu çok kolay. <laughs>
Evet, peki e, başka projeleriniz var mı? Kitap yazdığınızı görüyoruz ve devamını da diliyoruz.
E,
Çünkü ikinciyi ve üçüncüyü de belki yazacaksınız.
İnşallah, evet, düşünüyorum.
İkinciyi hazırla, hazırlamaya başladınız ama bu bir virüs biliyorsunuz.
Evet.
İnsana bir kere bulaştığı zaman geri dönüşü yoktur bu işin.
Evet.
Artık siz kendi işinizde ne yapar, yapmış olursanız olun, yap, yapıyor olursanız olun, sizin başka bir kimliğiniz daha var. Başka bir başka bir Mehmet daha var aslına bakarsanız.
Evet.
Öteki biraz daha mekanikleşiyor. Buradaki mekanik değil, buradaki tamamen duygusal. Çünkü mekanik olan kısım, yani mekanik demeyelim ona da, oradaki kimlik daha çok belki yaptığınız işle ilgili, e, daha az duygusal belki ama buradaki iş tamamen duygusal.
Ben zaten şuna inanıyorum. Yani bir insanın tüm hayatını işe adapte etmesi ya da tüm hayatını sosyal yaşamına adapte etmesi çok yanlış. Yani e, kimse bir insandan tüm hayatını, tüm zamanını, yirmi dört saatini işine ayırmasını isteyemez. Böyle bir hakkı yok. E, ve aynı şekilde kimse bir insanın hayatının yirmi dört saatini sadece sosyal yaşamına e, kanalize etmesini de isteyemez. Bence insanlar hem iş hem de sosyal hayatındaki e, bazı başarıları imza atabilecek kapasiteye sahip. Ben en azından öyle düşünüyorum.
Biz düşünen varlığız biliyorsunuz.
Kesinlikle evet.
İnsanlar, insanları diğer varlıklardan ayıran en büyük özellik. Düşünüyorsak o zaman o düşünceye uygun başka boyutlarda da yaşamak gerekiyor. Şimdi bu boyutta bedenimiz var, aklımız da var, fikrimiz de var.
Evet.
Ama biz kendimize başka bir boyut açarsak orada da yaşamaya devam ederiz. Belki de sonsuza kadar yaşarız.
Belki de.
Değil mi?
Peki, çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum kabul ettiğiniz için.
Daha neler sormam gerekiyor diye bakıyorum ama aslında bir sürü, bir sürü soru var. Yani bunlarla ilgili ben kitabı açsam inanın bir elli tane soru çıkartırım size, ellisini de cevaplarsınız. Ama e, şimdi burada e, nereden İzmir lafı gördüm mesela. Bir yerden bir yere seyahat var galiba ama e, Kıbrıs Barış Harekatı'ndaki e, o tipler de belli mi?
Ha evet. Var.
İsimler, cisimler belli mi?
Tabii ki. Tabii ki belli.
Seçtiniz yani tek tek.
Tabii ki.
Orada da bir şey var değil mi?
Orada da karakterler var.
Orada da karakterler var.
Aha. Hatta e, ikinci kitabım bir hapishaneden kaçış öyküsü de var.
Öyle mi?
Oradaki koğuş ağası da hazır. Hapishanedeki işte o ikinci adamlar da hazır. Ee, işte Kıbrıs Barış Harekatı, Harekatı'nda tabip subaylar, albaylar, e, binbaşılar hepsi hazır. Ve ben yazdıkça bu karakterlerle paylaşıyorum bunları. E, hatta emniyet müdürü bir abim var. Birinci kitabımda burada. Ben artık payla- Mehmet ben sana güveniyorum. Benle paylaşma. Yazdığın her şey kabulümdür dedi sağ olsun. E, tüm karakterler neredeyse bunu söylediler.
Sabahattin Ali de kaçmıştı hapishaneden. Ama hayatı noktalanmıştı biliyorsunuz o kaçış sırasında.
Evet. İnanın e, ikinci kitaptaki Cemal karakterinin hapisten nasıl kaçacağını kurgulamak için e, bir gece saat dörde kadar uyuyamadım ve en sonunda nasıl kaçıracağımı buldum ve yazdım.
Birinin hikayesi olabilir mi bu kaçış? Var mı öyle bir birisine örneklediğiniz hikaye var mı?
Hayır.
Yok.
Tamamen e, kendim kurguladım. E, çünkü hani bir, bir şeye benzesin istemiyorum. Farklı bir hikayeye benzesin istemiyorum.
Peki. O zaman biz de buradan e, Kürk Mantolu Madonna'yı okumalarını isteyelim bizi seyredenlerden. Sabahattin Ali'nin bir kitabıdır.
Evet. Mutlaka okunması gereken bir eser.
Evet. E, peki. Çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için.
E, ben teşekkür ederim. Bir de buradan e, bir arkadaşıma teşekkür etmek istiyorum.
Tabii.
E, bu hayata geçireceğimiz projelerle ilgili. E, benim liseden çok sevdiğim bir arkadaşım e, Kahraman Homan. E, ona çok teşekkür etmek istiyorum. Kendisi e, projelerime sponsor olacağını söyledi.
Ne güzel.
Buradan işte Gaziantep,
Ne güzel. Biz de biz de tek, tebrik ediyoruz kendisini.
evet, Elit Holding e, sahibi kendisi. Çok teşekkür ediyorum. Buradan e, bunu görebiliyorum.
Peki. Mehmet Bey, yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel bir yolda ilerliyorsunuz. Devam edin. Arkanıza da bakmayın.
Çok teşekkür ederim.
Çünkü ne kadar çok üretirseniz bu ins- insanlara ulaştığı zaman bunlar insanlar kendilerini bunlardan bir pay, bir cımbızlayıp alabilecek bir ana fikir bulurlar.
İki kişi bile bulsa benim için fayda.
Evet.
Bir kişi bile bulsa.
İşte bu bir misyon meselesi.
Evet.
Peki. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Türkiye, Baba Haber'den iyi akşamlar. Sevgili seyirciler, Türkiye büyük bir...
Stüdyomuza Savaş abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, bugün gerçekten çok derin konular var. Hep beraber burada
Trafik kazası e, taraflar tarafından e, doğrulanmadı. İddia şeklindeydi.
doğrulanmadı henüz. Evet. Bir magazin duayeni burada.
Kendisi
Savaş Kalafat.
Temsil ettiği her şeye, her değere saldırı var.
Deyince değil mi? Ha. Şimdi mesela bugün konuşacağız.
Benim lafımı kesmeyin.
Tamam.
E, bu adam